Hi guys, bu herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımda Muro Hacı Bekir Lokumu var arkadaşlar. Onunla beraber video çekeceğiz. Hadi şimdi videoya geçelim. Hadi ama hazır çek. Hadi bakalım. Brawl Stars bana tutmadı gibi geldi ama arkadaşlar iyi ki Brawl Stars çek dedi. Daha da çok izlenirsin dedi. Bir deneyelim. Haritada Piper'lık değilmiş ya. Abi adam takıldım. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu an telefona kulaklığı takılı, acayip rahatsız oluyorum ya. Oynayamıyorum. Telefona takılıyor. Ne yapan lan Jackie? Jackie. Gel buraya gel. Gel de bir ezeyim. Şuna bak şuna. A'da öldük. Hop fake. Ağla bakayım. Lan adam hareket etmiyor. Adam hareket etmiyor ya. Muro Hacı Bekir Lokum da iyi oynuyor diyecektim ve öldü. Helal olsun. Ama ben kötü oynadım, bir şey demiyorum. Çünkü telefon takılıyordu. Dur ya, bu ne ya? Ben şöyle alayım bir 8 bitimi. Hadi. Oo, bakalım sandıktan ne geliyor. Sandıktan ne geliyor? Hemen bakıyoruz. Ve başını mı aldık? Evet. İnternet kötü vs atak mı? VS daha var ya. Birkaç el atalım. Hadi hazır çek. O ben niye Mortis seçtim birader? Bak benim en sevdiğim karakter B. B'yi alıyorum ya. Yükseltiyorum ya. Vallahi. Hadi. Videoyu eğlenceli bulursanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
İnternetim çöp. Şuna bak ya. Gel lan buraya. Adam olacaksın adam. Sen hep baban yesin. Bekle bekle, seni öldüreceğim. Buraya gel. Hop, o dans değmez. Adam aşağıya geçti herhalde var ya, arkalanacağım. Kaçıyorum. Yapacak bir şey yok. Kaçıyorum Fuat abi. Gel buraya gel. Ya sana bu uzaktan bir ben güzel bir oynayayım gel. Hop bir, hop iki, hop ölüyordum. Allah kahretsin. Of, çok kötü sıkıştık. Gelme. Hadi adam olacaksın. Adam olacaksın. Yoksa adam ederler adamı. Evet be. Be show. Be in the show. Hadi. Hadi de gande. Değer mi? Değdi. Değer mi? Değdi. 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 Pat pat pat. Ananı avradını. Lan ne oluyor lan? Topuk yap, topuk yap. Abi telefon takılıyor ya. Telefon takılıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sorry. Sorry bro. Bak bak bak, telefona bak. Ağzına tükürdüm. Of. Şu kulaklığı takıyorum ya, o da elime değiyor herhalde. Oradan telefon kendi kendine başka bir yerlere dönüyor. Onu fark ettim şimdi. Zaten internetimiz çöp. Beyler bu arada akşam yayın açacağım. Yayına gelmeyi unutmayın. YouTube üzerinden açacağım. Lütfen yayına gelirseniz sevinirim yani. Hop çalarım böyle adam olacağınız. Olmuyorum lan arkadaş. Olmuyorum abicim, kralımız gelsin. Şuna bak şuna. Yani arkadaşına çekiyor beni. Hop. Hop hop of. Ya Allah'ım ya Rabbim. Oğlum biz niye böyle oynuyoruz, flex yedik. Karakter değiştireceğim ya. Ne seçsem ki onu da bilmiyorum. Of. El Primo ya. Biraz da El Primo takılacağım. Lan niye savaşıyor bu hala?
Atıyorum. At. Hadi ama. Atmıyor abi. Bir tek tek kapışalım adamlarla ya. Böyle olmuyor. Bu arada dediğim gibi tekrar söylüyorum. Bugün akşam gece de olabilir bilmiyorum ama bugün yayın açacağım. Yayına gelmeyi unutmayın. Ha, yine öldüm. İnternete bak, internete. Evet, internetimiz çok güzel. Şuna bak ya, Allah'ım ya Rabbim. Aa, oho. Bu nasıl bir internet ya? Şuna bak, artı bir aldık. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Yunus böyle yapıyor.
Lan çaldı adama bak, öldün lan sen. Öldün çık. Öldün çık genç. Ya ama internet ayıp ediyorsun ha. Vallahi billahi ya. PUBG'de bu kadar değil ya. Brawl Stars internet hep sıkıntılı oluyor. Onu alabiliyor muyum ben? Git lan. Salağa bak. Gel buraya gel. Gel buraya. Sen kimi itiyorsun lan geriye doğru? Şş. Vazgeçtim abi. Sen daha büyüksün. Abi büyüksün abi. Bu arada bu videodan sonra birkaç saat sonra PUBG videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. VS atacağız ya. Bana kafa tutan bir tane arkadaş var. VS atacağız. Ama seviyorum kendisini. Abi takılmasana. Allah'ım yarabbim. Anlamadım ama takılıyor. Duruyor bazen. Hop vurdum bir tane. Hop aldım seni. Adam olacaksınız gençler. Kral geri döndü. Tamam patron, sen daha büyüksün. Oha, ikisinde yıldız gücü doğru. İkisinde öldük ya. Ultileri dolu ikisinde. Lan.
Şuna bak şuna, bir de saklanıyor. Lan bana yardım etsen artık. Aynen aynen, yardım et bana. Şuna bak şuna şuna. Ya adam olacaksın genç. Genç adam olacaksın. Hayır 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 hayır. Evet. İnternetim kötü bile çekse yenerim sizi gençler. Nereye çıktı bu ya? VS atacaktık. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir tane de bir atıcıyla yargıda atalım. Sonra da videonun sonuna getirelim arkadaşlar. Atıcı atıcı atıcı. Sprout iyidir ya. Bu arada ne deniyordu? Brawl Stars'ın güncellemesi çok iyi. Sevdim, hoşuma gitti. Zaten güncellemelerde hep arka plan değiştiriyorlar. O da güzel duruyor. Bu benim. Evet. Evet. O yavaş gel aslanım. Şuna bak şuna nasıl vuruyor. Hayır. Oha, adamı mı öldürdüm ben? Vay canına. Helal olsun bana. Üçü de nasıl gelmez ya? Geldim. Kaçma kaçma gel. Allah'ım, otomatik basınca da hep saçma sapan yerlere atıyor ya. Hep nişan alarak atmam lazım. Ya takılma. Beyler biraz daha gelişelim. Ben daha da kaliteli videolar çekeceğim. Bunu söyleyeyim şimdiden. Alana gideceğim ya. Böyle bir şey mi var ya? İnternet yüzünden var ya. Kankim biz öldük be. Adam hala yük alıyor ya. Kanki 7 tane yüküm var. Ne yapacaksın ya? Ne oldu şimdi? Ben seni öldürmez miyim lan? Tamam patron, sen daha büyüksün. Ben bunu öldürürüm ya. Bu adam akıllı birine benzemiyor. Gerçi ben de pek akıllı değilim de. Ya hadi be. Can da bir de olmadı diyeceğim de. Gerçi can da olmasına zaman bırakmıyoruz ki. Kanki. Alandan kapışacağım ama yine seni öldürmeye çalışacağım. Ya nereye nereye?
Yeter daha. Adam olacaksın adam adam. Adam olacaksın. Burada Sprout var aslanım. Sen git kralın gelsin diyeceğim de kral zaten biziz. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.